Evet, üçgenlerde eşlikteyiz. Artık e, tanımları geçtim. Biraz karma soru çözeceğim. E, şimdi şöyle bir şeklimiz var. A B C D bir kare. Bakın verilenleri okuyoruz. Her zaman ne diyoruz? Hiçbir bilgi fazladan değildir. Mutlaka o bilgiyi siz bir yerde bir şekilde kullanmanız gerekecektir. D F A K'ya diktir diyor. D F şu doğru, A K şu doğru. İkisi diktir demiş. Bir de E B A K'ya diktir demiş. Bir de hep de söylüyorum size. Şekilde hocam dik gözüküyordu ama orada dik açı vardır demek yok. Soruda verilmiyorsa yoktur. Anlaşıldı mı? Soruda verilmesi gerekiyor. A F dört, burası iki, X nedir? Şimdi benzerlik kurabilir miyim, eşlik kurabilir miyim? Bir açılara dikkat ediyorum. Diyorum ki şurası alfa olsun, doksan, şurası da beta olsun. Şimdi bunu çok kullanacağım sonraları ama size şöyle küçük bir açıklama yapacağım. Bakınız, alfa artı beta artı doksan o da eşittir yüz seksen değil midir? Buradan alfa artı beta'yı yalnız bırakırsam, yani doksanı bu tarafa eksi doksan atarsam ne kalır? doksan. O zaman şimdi benim burada kurduğum alfa ile beta nasıl açılardır? Birbirini doksan dereceye tamamlayan açılara biz ne diyorduk? Tümler açılar. Hatırlayın, birbirini yüz seksene tamamlayan açılara ne diyorduk? Bütünler açılar. Şimdi bunlar tümler iki açı. doksan alfa beta. Şimdi şöyle bir Ali Cengiz oyunu yapıyorum. Çocuklar bu bir kare olduğu için karenin bütün iç açıları doksan derece değil midir? Şöyle, şöyle, şöyle. Öyle değil mi? Peki şurası betaysa burası kaç olmalı sizce? Bakın, betayı doksana tamamlayan bir açı olacak. Yani beta'nın tümleri olacak. O betayı doksana tamamlayan hangisiydi? Alfaydı. O zaman burası alfa olacak. Bakınız. Şurası doksan ise burası da doksandır. Doğru açıdan. doksan alfa. Gene şurada bir üçgen oluştu bakınız. Bakın. Gördünüz mü? Burada gene bir üçgen oluştu. Şimdi doksan alfa ise alfayı gene burasının toplamı yüz seksen olacak. E şu doksanı çıkarırsanız şu ikisinin toplamı gene doksan olacak. Alfanın bütünleri de beta'dır. Bakın bunları yerleştiriyoruz. Şimdi bakınız şurada iki tane üçgen oluştu. Birisi D A F üçgeni, diğeri A B E üçgeni. Şunu da biraz siyahla şöyle bastırayım. Böyle üçgenlerimizi, şekli biraz bozdum ama.
Şöyle bakınız. İkisinin de açıları eşit. Bakın doksan alfa beta, doksan alfa beta. Açıları eşit. Açı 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 diye gidin. Bir de kenarlarının eşit olması lazım. Kenar mantığından da şuradan düşünüyorum kenarını. Bu bir kare değil miydi? Kareydi. Karenin bütün kenarları nedir? Birbirine eşittir. Bu kenar A ise bu kenar da A'dır. Bu kenar da A'dır ve bu kenar da A'dır. O zaman şimdi şöyle bakın. İki üçgenin de hipotenüsü, bakın doksanın karşısı her zaman hipotenüs değil miydi? Bu üçgende. İki üçgenin de hipotenüsü de eşit. A'ya A. Ha, açıları eşit. Bir tane kenarı da eşit. E, o zaman bu iki üçgen birbirine eşittir. İkisi de eşittir. Bütün kenarları, açıları, her şey eşittir. Şimdi yazalım o zaman bu üçgeni bir tanesini. Bakın alfaya alfa olacak. D açısına hangisi denk gelecek? A açısı. Sonra beta'ya, buradaki A'ya, buradaki beta yani B denk gelecek. Sonra bunun doksanına F, bunun doksanı E denk gelecek. Bakınız iki üçgenim, eş üçgenlerimi yazmış oldum. Ama benim sorum bitmedi. Bana diyor ki X nedir diyor. Hmm, o zaman iki üçgen eşitse karşılıklı açılar eşittir. X burada üçgende hangi açının kenarına denk geliyor? Bir kısmına denk geliyor. Bakın şu üçgende beta'nın karşısındaki kenar. X artı dört değil mi? Peki bu üçgende bakın beta'nın karşısındaki kenar var mı? Burada beta'nın karşısındaki kenarı vermemiş. Alfanın karşısındaki kenarı vermiş dört. Peki burada alfanın karşısındaki kenar kaç? Burada dört. Şimdi ben buradan çıkamadım. Çünkü burayı bilmiyorum. Burayı bilseydim x'i bulurdum. Demek ki bu soru bu kadar kolay bitmiyor. Başka bir şey var. Şimdi düşünüyorum. Şu üçgenimi şuraya taşıyorum. Size bir daha gösterebilmek için. Çünkü biraz zor bir soru. Bakınız şöyle taşıdım. Şöyle hangi üçgen? K. Şuradaki üçgeni taşıyorum. K, A, B. Şuradan bir dik indirmişiz. Şurası iki. Şurası da bakın x artı dört. Şurası da dört. Şu da dik üçgen. Şimdi dik üçgenli yükseklikten bahsediyoruz. Bakın dik üçgen, dik üçgenli yükseklik. Bunu anlatmıştım sınıfta. Dik üçgendeki yükseklik ne demiştim? Çok özeldir. Öklit bağıntılarını sınıfta yetiştirememiş olabiliriz. Ben şimdi size Öklit bağıntılarını da şöyle bir basit hatırlatacağım.
Evet, Öklit bağıntıları. Çocuklar bir geri dönüş yaptım şimdi. Bunu anlatmam lazım size. Öklit bağıntısını dik üçgende kullanıyoruz. Unutmayın. Dik olmayan bir üçgende Öklit bağıntısını kullanamazsınız. Nasıl Pisagor teoremini e, bir dik üçgende kullanıyorsak Öklit bağıntılarını da dik üçgende kullanıyoruz. Öklit bağıntıları şu demek. Dik üçgenin dik açısına ait, hipotenüsüne ait yükseklikle alakalı. Diğer kenarlarıyla değil. Sadece ve sadece bir dik üçgenin hipotenüsüne indirilen yüksekliği ile ilgili bir takım bağıntılar var. Kenar bağıntıları. Bunlardan en çok kullandığımız birincisi şu. H kare eşittir P çarpı K. H neresi? H yüksekliğimiz. Dik, dik açıya ait olan hipotenüse inen yükseklik. P ile K da bu yüksekliğin ikiye parçaladığı hipotenüs. İki eş parça değil. Bu bir kenar ortay değil. İkiye parçaladığı. Burası normalde A ile gösterilen hipotenüs dediğimiz uzunluk. Şimdi B açısının karşısındaki kenarı da B ile gösteriyorum. C'nin karşısındaki kenarı da C ile gösteriyorum. Niye bunları gösterdim? Şimdi bakacaksınız. İkinci Öklit bağıntısı. C'nin karesi Pisagor gibi ama Pisagor değil. Kendine ait hipotenüs parçası P çarpı hipotenüs A'ya eşittir. Üçüncü bağıntım bu sefer B diğer dik kenarın karesi. Kendine ait hipotenüsün parçası K çarpı hipotenüse eşittir. İşte bunları çok kullanacağız. Mesela atıyorum bir sayı vereyim ben buraya. Mesela örneğimizdeki sayı gibi atıyorum. Şurası dört olsun. Burası iki olsun. K'yı soruyor olsun bize. Birinci teoremden ne diyeceğim? dördün karesi eşittir iki çarpı K olacak. Buradan on altı eşittir iki K olursa K eşittir kaç olur? sekiz. Bakın Pisagor'dan şuraları da bulabilirsiniz. dördün karesi kaç? on altı. ikinin karesi kaç? dört. on altı dört daha şurası hemen kök yirmi yapar. O da kök yirmi de nedir? E, dört çarpı beşten iki kök beş çıkar. Şimdi niye bunları yapıyorum? Sağlama yapacağım çünkü. sekizin karesi altmış dört. on altı daha altmış dört, on altı daha kök seksen yapar. O da kaçtır? seksen, sekiz, iki, dur seksenin asal çarpanları hemen şu köşede ayırayım. iki, kırk, iki, yirmi, iki, on, iki, beş. Şöyle diyebilir miyiz? iki, iki, dört kök beş diyebilir miyiz? Yani on altı çarpı beşten bu da dört kök beş çıkar. Şimdi şu ikinci ve üçüncü özelliği burada sağlama yapacağım. Bakınız ikinci özelliğimiz. Şurası e, C pardon C burası. iki kök beşin karesi eşittir iki çarpı hipotenüs A'da. Burası dört çarpı beş yirmi, iki A yapar. A kaç olmalı? on olmalı. Üçüncüye geçiyorum. B kare dört kök beşin karesi çarpı sekiz çarpı A'dan. Burası dört kök beşin karesi nedir? seksen. sekiz çarpı A'dan on eşittir A. Bakın her iki şekilde de on buldum. Ha, hiç uğraşmasam mesela giderdim buradan gene Pisagor'dan da A'yı bulabilirdim. Yani dik üçgende ne yapabiliyorum? Pisagor'u da kullanabiliyorum ve Öklit bağıntılarını da kullanabiliyorum. Şimdi buradan hop gidiyoruz sorumuzdaki Öklit soru, Öklit kısmına. Evet. Şimdi Öklit'i anlattık size. Öklit'e göre nedir demiştim? Yükseklik, şurası dört yükseklik değil mi? Bu da yüksekliği parçaladığı iki dik parça. Yani, yani bunlar P ile K, şurası da H. Kural neydi arkadaşlar? H kare, Öklit'in birinci en önemlisi. H kare eşittir P çarpı K'ydı. Bakın şu bizim üçgenimiz biraz yan dönmüş ama olsun. Buradan dördün karesi eşittir P'si kaç? iki. Çocuklar ben hiç K'yı yazmayacağım. Çünkü x artı dört karışmasın. Direkt K olarak yazacağım. Sonra. Şimdi burası on altı çıktı. dördün karesi. on altı eşittir iki K çıktı. ikiye bölersem K sekiz çıktı. Ha, nereyi bulmuş oldum ben? Burayı bulmuş oldum. Yani x artı dört sekiz ise x kaç olur? dört olur. İşte biraz zor bir soruydu ama bu zor sorular her yerde var.